Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, şu an Çekya'dayız. E, yine bir trafik sıkışması, yol çalışması. Yol çalışması olduğunda veya bir trafik bu şekilde sıkıştığında gördüğünüz üzere e, orta taraf boş kalacak şekilde araçlar sağlı sollu e, şeritleri biraz daha açarak orta tarafı boş bırakıyorlar. Bu orta tarafı boş bırakmalarının amacı ambulans, itfaiye, polis araçlarının geçişinin daha rahat ve kolay olmasını sağlamak amaçlı. Bu bütün ülkelerde var. Polonya'da var, Almanya'da var. Avrupa ülkelerinin hepsinde bu şekilde. Trafik sıkışacağını gördüğünüz andan itibaren aracı sağ e, şeride en mümkün olduğunca emniyet şeridi, yani bizim Türkiye'deki emniyet şeridi bölümüne alınmakta. Orta taraf boş kalacak şekilde aracı bu şekilde yavaş yavaş e, trafik ilerliyorsa sürüyoruz. Trafik ilerlemiyorsa çekip bekliyoruz. Trafik ilerleyene kadar. Dün akşam üzeri e, yükümüzü yükledik Polonya'dan. Yükümüz İtalya. İtalya'ya gidecek. Çekya, Avusturya, Slovenya, e, bu yol üzerinden Viyana, İtalya'ya giriş yapacağız. Çok bir yükümüz yok. Yükümüz az, hafif. Tahminim araba yedek parçası. Gideceği yer e, Ferrari'nin fabrikası diye kağıtta okudum, yanlış okumadıysam. Günlük sürüşümüze devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gene bir e, trafik kazası görüyoruz şu an. Burada tam olarak bu kadarıyla öndeki tırcı arkadaş bir aracı arkadan çarpma olayı olmuş gibi. Öncelikle bir kaza meydana gelmiş. Ondan dolayı da trafik yoğunluğu sebep olmuş.
Arkadaşlar e, burada bu ülkelerde, Avrupa ülkelerinde güvenlik sebebiyle trafik çalışması olacağı yaklaş, e, yapılacağı yere yaklaşık olarak iki kilometre, bir kilometre mesafede yol bu şekilde kapatılıyor. Ve o alan, çalışma alanı güvenli hale getirildiğini düşündüklerinde çalışma yapıyorlar. Şu anda gördüğünüz üzere çalışma alanı yaklaşık beş yüz metre, altı yüz metre mesafe ama kapatılan yol yaklaşık iki kilometre, iki buçuk kilometre mesafede. Burası tek şerit bu şekilde. Diğer şeritte e, yol kenarında çalışmalar yapılıyor. Avrupa ülkelerinin çoğunluğu bu şekilde.